Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size hesap tanıtımı videosu çekeceğim. Hesabımı göstereceğim. Hesabımdaki her şeyi tanıtacağım. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar burada eşsiz başarıdaki set var. Burada R P'den R P sandığından çıktı. Sezon seti zaten. Bu da sezon seti. Bu da R P seti zaten. R P R P sezon sezon R sezon pardon R P R P sezon Ee, Godzilla seti işte. Bunlar böyle. Hı. Böyle. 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 Bir de filan çıktı arkadaşlar. Bunları göstermemize gerek yok bence. Burada da bu var. Bu var işte. Güzel olarak şu var. Başka güzel olarak bu. Bu da var. Bu var. Hı. Bunlar bu var. Başlıklara geçelim. Başlıklarda bu kedi başlığı var. Bu var. Bu da var. Bu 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 var. Bir de bu var. Şunlar da var zaten bir de. Baş şapkalarda bu var. Bu da var. Bu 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 var. Burada güzel olan şunlar var. Bu var. Sonra bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bunlar var işte. Gözlükler de basit yani arkadaşlar. Göz bandı var. Maskelerde bunlar var. Bunlar işte. Kombinliklerde bu var. Bu. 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 Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu. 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 Bu var. Bu var. Ee, bu kadar arkadaşlar. Çantalarda Godzilla var. Bunlar var işte. Pantolonlarda da bunlar. Ayakkabılarda bunlar. Bu kombinimi şuraya giyeyim arkadaşlar. Benim kombinim böyle. Maske çıkartıyorum. Göz bandı takıyorum.
Bunu da çıkartıyorum böyle. Bunlar bitti. Şimdi gelelim silah desenine. M dört A K'de desenim bu var. Bunlar var. Yükseltilebilir desen var. Bunlar var. M dörtte desen yok. Var da yani kullanmıyorum. Bunlar var. Bunlar var. Bunlar var. Midilli de bunlar var işte. Bunlar. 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 Keskin nişancıda da bunlar. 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 Bu. Bu. Hadi keskin nişancılarda bunlar. Bu. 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 Hafif makinede vahşet Uzi var. Bu var. Bu var. Bu Thompson deseni var. Burada bu böyle deseni var işte. Bunda bu var. Bunda bunlar var. Bunlar var. Bunlar var. Bunlar var. Bunlar. Bunda bunlar var. Bu var. Bu var. Tabancada bu var. Bu. Üç tane bunda var. Hatta bu var yükseltebilir. Bunda bu. Arbalet var. Araba desenleri. Bun, bunda bu. Bunda da bu var. Pick-up'ta desen yok. Sedanda bu var. Motorda bu. Bu var. Buggy'de bu var. Diğerlerde bu var. Bir de at var. Ondan sonra buraya gelelim. Emojilerde bu. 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 Bu var. Bu. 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 He. Bu. Evet. Bu. Bunlar. Bu, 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 bu.
Kim? Video mu?
Ee, bunda bunlar var. Bunda paraşütlerde bunlar var. Atlayışta bu var. Konumda bir yok. Seste bu var. Lev var. Uçak desenleri bunlar. Devede bu var. Bomba desenleri bunlar.
Bunda bunlar. Bunda bunlar. Bunda da bunlar. Arka plan bu. Sara'nın şeyi var. Başka hiçbir şey yok. Bunlar var, bunlar. Burada bunlar var. Bunlar var. Bunlar var. Şunu üç yüz elli yapınca M dört desenini alacağım. Bunlar var. Şimdi e, laboratuvara gelelim. E, on iki tane silah var. Vahşi Uzi iki seviye. E, Midilli dört seviye. Thompson bir seviye. U M P bir seviye. E, Messi ikon, futbol ikonu Emiri bir seviye. Arbalet üç seviye. D B S üç seviye. Pompalı iki seviye. Ee, M on altı bir seviye. Mutant bir seviye. Ee, Alev, balta bu bir seviye. bir, iki seviye, bir seviye. Gelelim Zırh X'e. Zırh X'lerde hiçbiri yok. Sadece Firavun var. Bir seviyede. İki seviye yapabilirsem yapacağım. Ondan sonra araçlarda hiçbiri yok. Yoldaşlarda köpek var. Bugün aldım. Ondan sonra karakterlerde bunlar var. Victor, Sara, ee, Lo, Lorenzo var. Başka hesapta niye göstermedim? Heh. Çerçeve ünvanlarda eşsiz başarı, silah uzmanı, benim alakası, koleksiyoncu, üstün başarı, vazgeçme, mü-, mükemmeliyetçi, eski toprak, emektar, partner şeyi, etkinliği için teşekkürler, güvenilir, as, as, as bunlar var işte. Altı kuşak var. Bayrak Türkiye. Bunlarda da bunlarda da bu var. Bir sürü var arkadaşlar. Çerçevelerde de bunlar var. Bunda da bunlar. Bunlar da bunlar var. Sence bu hesabın kaç lisansı var arkadaşlar? Bunlar var işte. Hesapta kaç lisansı var tahmin edeyim. otuz sekiz lisansı var arkadaşlar.
Hesabımı beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, Royal Pass'ta full işte açtım. Bundan da bu çıktı. Tek düzen. Bunlar çıktı. İşte köpeğin de şeyi bu var. Bunlara bu. Bunlar. Arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.